Selam millet. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Yuki'nin Picasso modeli. Daha önceki videolardan bu motoru ne şekilde aldığımı izleyen, gören arkadaşlar olmuştur arkadaşlar. Ben bu motoru ufak bir kazalı, yani birkaç granaj parçası değişecek şekilde ve bunun yanında makinesi patlak bir şekilde uygun fiyata satın aldım. Hem zaman geçiririm, hem biraz adam ederim, hem motoru tanırım, hem de sizlere tanıtırım niyetiyle satın aldığım bu motordan satın aldığıma pişman oldum. Neden? Hemen başlayalım. Daha sonra da inceleme diye geçeriz arkadaşlar. Hemen size göstereyim. <coughs> Bakın arkadaşlar. Gri parça sol alt etek. Şu. Bir. Burun U parçası. İkinci gri, gri olan çizgi. Şöyle buruna doğru dönüyor. 2. 3 sele altı koltuk birleştirici şu siyah parça. Bu üç parçaya arkadaşlar sadece bu üçüne 700 TL para verdim. Yani Yuki, aha bu var ya bakın, Yuki kendini Kawasaki sanıyor arkadaşlar. Kıçı kırık 3 tane plastik parçaya, granaja 700 lira para isteyebiliyor. Yetti mi? Yetmedi. Bunun yanında bir de üstüne üstlük 100 lirada, yani sen koca şirketsin, kargoyla firmasından satın alacak arkadaşlara kargo anlaşması bile yok. Bir de 100 lira 102 lira kargo parası giydirdiler bana. Yani bu üç parçanın sadece şu burun parçası var ya arkadaşlar, bakın şu gri olan parça. Şöyle. Sadece bu parça arkadaşlar 380 küsür lira fiyatı var. Bunun yanında da kallavi bir kargo ücreti var. Aklınızda bulunsun. Hani ben bana soranlara söylüyorum ya, bütün Çinlilerin parçaları ortaktır ve yedek parça sıkıntısı çekmez diye. Şimdi bu durum mekanik için geçerlidir arkadaşlar. Kaporta granaj için aynı şey geçerli değildir. Ama bu Yuki kadar milleti öpen başka bir firma yedek parça veya granaj olarak herhalde öpen, bunun kadar öpen bir firma daha yoktur diye düşünüyorum. Misal bir varyatör lazım olduğu zaman size mesela bir Yuki ürününe sahipsiniz. Sakın ha Yuki'den satın almayın. Jant mı lazım? Piyasada bolca mevcut. Fren kaliperi mi? Bolca mevcut. Crank mı? Bolca mevcut. Silindir piston mu? Amortisör mü? Karbüratör mü? Vesaire vesaire. Hepsi piyasada zaten bolca mevcut. Sakın ha Yuki'den alayım demeyin. Granaj parçaları haricinde. Yani dediğim gibi bu Yuki arkadaşlar kendini Kawasaki sanıp milleti öpmektedir. Bu sebepten ötürü bir daha hayatta Yuki'nin herhangi bir ürününü satın almam. Şimdi olup da satın almış olanlar için veya buna rağmen Yuki ürünü almak isteyen arkadaşlar için Yuki Picasso nasıl bir motor, size kendi fikirlerimi anlatayım ve göstergelerden başlayalım arkadaşlar.
Şöyle gördüğünüz gibi 140 km hızlık bir gösterge paneli. Bunun yanında bir benzin göstergesi. Sağ sol sinyal ışıkları ve uzun hüzmenin uyarıcı ışığı mevcuttur. Klasik bizim Çin malı, Çinlilerde kullanılan kumanda düğmeleri. Burada fakat far açma kapama yok. Elektrik devre kesici koyulmuş. Onun yerine aynalar klasik ayna. Görseli tipi çirkin olsa da arkayı gösterme kabiliyeti yeterli düzeyde. Buradan devam edelim. Klasik bir askı aparatı koymuşlar. Burada bir USB şarj ünitesi mevcut fakat çalışıp çalışmadığını henüz test etmedim. Klasik bir kontak anahtar yuvası. Burada bir torpido cebi. Anahtarı nerede? Bir saniye. Allah Allah. Evet, buldum. Şöyle klasik bir torpidosu. Ivır zıvır eşya koymaya işe yarar mı? Yarayabilir herhalde. Şöyle derinliğini göstereyim size. Evet. Koltuk altı bagajı kontaktan açılmıyor arkadaşlar. Kontaktan anahtarı alıp yan granaja gelmeniz icap ediyor. Koltuk altı buradan açılıyor. Koltuk altı bagajı küçük sınıfta. Bir de ekstra çizgi olarak biraz saçma. Buralarda ekstra doluluklar falan yapmışlar. O da tuhaf bir koltuk altı bagajı olmuş. Benzin koyma yeri burada koltuk altında. Ama şöyle bastırayım. Koltuk seviyesi gerçekten uzun ve koltuğu yani selesi rahat arkadaşlar. Motor kasa olarak küçük değil, iri sınıfta. En iri değil ama iri sınıfta. Yani bir Space Alpha çakması zaten. Herhalde Space çakması veya Activa çakması artık her neyse. Yani oturduğunuz zaman üstünüze kendinizi rahat hissedebiliyorsunuz. Kontağı şuradan alayım. Motorda arkadaşlar top case çanta bağlamak isteyenlere çanta demiri kendi üzerinde geliyor. Buna ekstra para vermiyoruz. Bu her zaman benim scooterlarda sevdiğim bir özelliktir. Aydınlatma grubunda sinyalleri kafa granajına konumlandırmışlar. Dikkat seviyesi seviyede. Görsel olarak çirkin olsa da kendini gösteriyor. Far zaten klasik bir far ama aydınlatması zayıf. Yani ben bunun aydınlatmasını beğenmedim. O sebepten far ampulünü değiştireceğim. Arka aydınlatma şekli de şu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Bunda orijinalde koruma demiri de mevcuttu. Fakat kazadan ötürü eğilip burkulduğu için, bir de çirkin durduğu için ben onunla uğraşmadım. Söktüm, takmaya da niyetim yok.
Altta klasik 49 cc bir makine var. Fakat kalitesiz sınıfta bir makine. Çünkü az önce de söylediğim gibi yani 39 mm genişliğinde bir silindir, yani 49 cc hacmi bile dayanamayan bir granga sahip. Arkada çift amortisör var. Öbür tarafta da var ama sertlik ayarsız. Arka teker 10 inç ve kampana fren. Ön tarafa geldiğimiz zaman 12 inç klasik piyasa jantı. Yani piyasada bolca bulabileceğiniz. Yine onun yanında fren diski ve çift pistonlu bir fren kaliperi mevcut. Az önce de söylediğim gibi Yuki kullanıcılarından mesela bu Picasso'da mekanik herhangi bir parça lazım olduğu zaman atıyorum janttır, fren diskidir, fren kaliperidir, fren manetidir, orta sehpadır, ayaktır, amortisördür vesaire vesaire. Sakın ha Yuki'ye kendinizi öptürmeyin. Piyasada aynı malzemelerden bolca ve eminim Yuki'den daha kaliteli olarak zaten bolca mevcuttur. Ondan sonracığıma daha başka detaylara baktığımız zaman ne var? Klasik bir egzozu var arkadaşlar. Klasik egzoz ama kendisi henüz 1800 kilometrede şu bölgeden kopmuş. Bunu kendim tamir edeceğim artık bir şekilde bir daha kopmayacak şekilde getireceğim. Daha sonra başka gösterecek detayı var mı? Hayır, yok. Ama şimdi Picasso'ların bir kısmı ben 72 cc diye biliyorum. Bir kısmı 49 cc diye biliyorum. Benim bu aldığım 49 cc çıktı arkadaşlar. Çünkü içinde 39 mm silindir piston seti vardı. Bu 39 mm silindir pistona rağmen makine grangını patlatmış. Tabii ki ben bunu bakarken, yani bunun makinesini yaparken komple ayırdım. Bir ümit silindir piston kusurudur diye düşünürken grangın patlak olduğunu görünce işin açıkçası moralim bozuldu. Yuki'den de soğumuş oldum. 39 milimetrelik bir pistonu kaldıramayacak kalitede bir grank beni şok etti. Neyse. Şimdi bu makineye ben çok daha kaliteli, çok çok daha kaliteli bir grank koydum. Bunun yanında 47 değil 50 milimetre. Hani bazı cahil ustaların 100 cc yaptık dediği silindir pistonunu taktım. Halbuki 100 cc değil 81 cc olmuş olur bu makine. Yani bu makine şu anda arkadaşlar 81 cc. Böyle 50 mm silindir piston takmakla o motor 100 cc olmaz. 81 cc olur. Piyasada da 90 cc olur. Neyse, 50 mm bir silindir piston çok daha kalitelisinden koydum. Daha sonra silindir üst kapağını da çok daha kaliteli ve performanslı bir silindir üst kapağı koydum. Şimdi makineyi güçlendirdim. Yetti mi? Tabii ki de yetmez. Çünkü en önemli bir unsur var. O da nedir arkadaşlar? Motorun şanzıman dişli grubu. Kısa bir dişli grubu. Hani motorumda 90, 100, 110 yaptım diyen arkadaş olursa Picasso'yla o mümkün değil. Göstergen fazla sapıyordur arkadaşım. Çünkü kısa bir şanzıman dişli grubuna sahip. Tabii ki ben bunun makineyi güçlendirdikten sonra bunun yanında daha önce Çin'den aldığım Bir şanzıman dişli grubu vardı daha uzun. Onu da taktım. Böylece son hızımı da makinenin gücünü kullanarak bir miktar arttırmış oldum. Şimdi bu motor ince ayarlarını da bitirdikten sonra, rodajını da tamamladıktan sonra ben inanıyorum ki gayet güzel bir performans çıkarabilecek seviyeye geldi. Ondan sonracığıma motorla ilgili size başka neler söyleyebilirim? Başka da söyleyecek bir şeyim yok. Yuki Picasso düşünen arkadaşlar, ben kaza yapmam, motorumun sağını solunu kırmam diyorlarsa alabilirler, kullanabilirler. Ama ben alır mıyım? Ben Yuki'nin herhangi bir ürününü, ben daha önce de başka motorlarda da gördüydüm. Yuki'nin herhangi bir ürününü satın almam arkadaşlar. Daha sonra hadi muhabbet oluyor, böyle konuşuyoruz. Ha, bütün 50 cc'ler aynı muhabbetin dönüyor. Aynı mı diye bir muhabbet dönüyor arkadaşlar. Çin mallarında bütün 50 cc'ler aynı. Hani sorun olduğu zaman hangisini alırsan al, tipini beğendiğini al diye yazan bazı cahil arkadaşlar var. Hayır arkadaşım. Bütün 50 cc Çin malı skuterların hepsi aynı değil. Bir kere piyasada 4 tip makine var. Bunlardan hangisini kullandı? Bunun yanında hadi o 4 tip makineyi geçelim. Hani G6'sını, Longin'ini vesaire vesaire bunları unutalım. Şöyle söyleyeyim ben, daha doğru olur. Arkadaş, hepsinin kalitesi aynı değil. Hepsinin makinesi aynı değil. Hepsinin silindir hacmi aynı değil. Hepsinin üst kapak, silindir kapakları aynı değil. Hepsinin krank kaliteleri aynı değil. Hepsinin şase kaliteleri aynı değil. Hepsinin granaj, kaporta kaliteleri aynı değil. Hepsinin karbüratörleri aynı değil. 39 mm pistonlu var, 44 mm pistonlu var, 47 mm pistonlu var, 48,5 mm pistonlu var, 50 mm pistonlu var. Stroke'u artı 3 mm, yani 41,4 mm olanı var, 44 mm olanı var. 44 mm stroke bulup crank bu arada Türkiye'de bulamazsınız. Ondan sonracığıma şanzıman dişli oranı uzun olanı var, kısa olanı var, orta boy olanı var. Bu son hıza etki edecek bir unsurdur. Silindir kapak subapları küçük olanı var, büyük olanı var. Daha yüksek devir çevirecek, daha düşük devir çevirecek anlamına gelir. İşte 10 tekerlisi var, 12 tekerlisi var. Ne bileyim granajı işte kalitelisi olanı var, dandik olanı var, kronik problemi çok olanı var, az olanı var. Yani kısacası işin özünü arkadaşlar, Çin malı skuterların hepsi aynı değil. Bunun markayla da alakası yok. Misal Mondial en kaliteli ürünü de getirir, en dandik ürünü de getirir. Küba en kaliteli bir modeli de getirebilir. Çin'den ne aldığıyla alakalıdır. En dandik olanı da getirebilir. Aurora en kaliteli bir modeli de getirebilir. En dandik modeli de getirebilir. Ama ben Yuki'nin iyi bir model getirdiğini görmedim.
Bunun yanında birkaç marka daha var. Onların da iyi model, iyi bir ürün getirdiğini görmedim. Yani arkadaşlar kısacası hepsi aynı deyip geçen arkadaşlar lütfen boş konuşmayın. İzlediğiniz için teşekkür eder. Hepinize hayırlı günler dilerim arkadaşlar.